Antalya'nın Kepez ilçesinde Tayfun Yalova'ya ait müstakil evde çıkan yangın kısa sürede büyüyerek bahçedeki motosiklet ve kamyonete de sıçradı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle alevler kontrol altına alınırken ev, araçlar ve bahçedeki hurda atıklar tamamen yandı. Yangın sırasında Yalova, itfaiyecilere su taşıyarak ve hortumları düzenleyerek destek oldu.
Pazara, bit pazarına çıkmaya hazırlanmıştık, yüklemiştik. Pazara gidecektik. Ses duydum, çıktım. Orada birisi kaçtı. Kimsin, ne arıyorsun lan burada dedim. Demeye kalmadım, birdenbire parladı. Birdenbire parlayınca eşimi falan şey yaptım, telefonu al gel dedim ama motoru falan sardı. Hemen birden ağaçları sarmaya başladı. Ondan sonra eve doğru şey yaptı. Hayvanlarım vardı. Kedilerim vardı. Bir tane köpeğimiz vardı içeride. Şüphe değil de kaçan kişiyi tarif edebildim anca. Bizim dost.